Göktürk Dergisi olarak bugün Nilgül Hanım'la beraberiz. Merhabalar Nilgül Hanım.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz bu arada geldiğiniz için.
Hoş bulduk. Ne demek? Teşekkürler. Önce sizi tanıyalım isterseniz. Sonra biraz yeni yerinizden ve amacınızdan bahsedelim.
Tabii ki. Ben Nilgül Sayar. Doğma büyüme Eyüplüyüm, önce onu söyleyeyim. iki bin on bir yılından beri de ormandaki hayvanlarla ilgilenmeye başladık öncelikle. Ve sonrasında iki bin on beş senesinde derneğimizi kurduk. Göktürk Hayvan Severler Derneği. iki bin on beş senesinde derneği kurduğumuzdan beri de sokaklarda, ormanlarda, işte sahipsiz hayvanlarla ilgili kısırlaştırma, tedavi ve çokça sahiplendirme çalışması yaptık. Bunun daha da sürdürülebilir olması için de biraz farklı projeler geliştirdik bu arada.
Projeleriniz nelerdir peki?
Birisi işte bu pati dolap mağazamız. Burada genel olarak insanlar bize artık kullanmadıkları, giymedikleri kıyafetleri veya küçük ev eşyalarını bağışlıyorlar. Bunlar öncelikle hani ilk adımımız burada geri dönüşüme katkımız. Sonrasında insanlara da tabii ki bunun bir faydası oluyor. Daha uygun fiyata çok temiz ürünlere kavuşuyorlar ve buradan elde edilen her kazanç tabii ki barınmalımızdaki hayvanlarımıza gidiyor. Onların mama veya tedavi masraflarını karşılıyor.
Çok güzel. Peki başka neler yapıyorsunuz?
Başka neler yapıyoruz? Tabii ki himayemizde çok fazla hayvan var. üç yüz elli tane şu anda köpeğimiz var. Onun dışında birkaç kedi de var evlerde, geçici yuvalarda. Çokça vakit alıyor. Burayı işte biraz daha aktifleştirmek istiyoruz. Çünkü günümüzde artık her şey çok pahalı. Hani destek olan insan sayısı da gün geçtikçe biraz daha azalmaya başladı. O yüzden hani bu geri dönüşüm projeleriyle en azından hem doğaya hem çevreye hem insanlara hem de hayvanlara katkı sağlamak istiyoruz. Bir projemiz de yine TÜBİSAD İş Adamları Derneği ile elektronik geri dönüşüm üzerinden bizim üzerimizden toplanan ve ulaştırılan her elektronik geri dönüşümün atık değeri kadar mama bağışında bulunuyorlar. Ve o şekilde de yine hem geri dönüşüme hem de hayvanlara bir katkı sağlamış oluyoruz. Yani şöyle baktığınız zaman günümüzde hemen hemen kullanılabilen her şeyi herhalde hayvanlar için mamaya dönüştürebiliyoruz.
Çok güzelmiş. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bu arada hemen vurgulamak istiyorum. Lütfen satın almayın, sahiplenin.